Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Değerli dostlar, konumuz dua. Dua, Allahu Azimuşşan'dan kulun istekte bulunması demektir. Kul sıkıntısından, probleminden, üzüntüsünden kurtulmak için Rabbine yalvarır, yakarır, ona münacaatta bulunur. Mevla Teala Hazretlerinden durumunun düzeltilmesini bekler. Bu sebeple kula Allahu Azimuşşan'ın duayı kabul edeceğine dair de bir müjde gelir. Evet, Bakara suresinin yüz seksen altıncı ayeti kerimesinden bu müjdeyi alıyoruz. Allah buyuruyor ki: وَاِذَا سَأَلَكَ عِبَادِي عَنِّي فَاِنِّي قَرِيبٌ. Kullarım sana beni sorarlarsa ben onlara çok yakınım. Ucibu da'vete da'i izâ da'an. Bana dua ettiklerinde dualarını kabul ederim diyor. Mevla Teala Hazretlerine el açmak, yalvarmak, için için yakarmak dua demektir. Bunu yapan kul Allahu Azimuşşan'a acziyetini bildirmiş oluyor. Bu şekilde Mevla Teala Hazretlerine durumunu, içini açmış oluyor. Evet, aynı zamanda dua kulun Allahu Azimuşşan'a içini dökmesi anlamına geliyor. Allahu Azimuşşan'a yalvarıp yakarırken bir yandan da içini dökmüş oluyor. Değerli dostlar, şu karmaşanın ve kargaşanın yaşardığı asrımızda böyle insanın birilerine derdini anlatmaya ne kadar çok ihtiyacı oluyor değil mi? İşte dua bizim bu ihtiyacımıza da cevap veren bir nitelikte ibadettir. Evet, dua ibadettir. Peygamber Efendimizin tabiriyle dua ibadetin özüdür. Zira insan Allahu Azimuşşan'ın huzurunda iki büklüm olması ona karşı bir ibadet kastıyla dua etmesi anlamına geldiği için dua ibadetin özü olarak değerlendirilmiştir. Değerli dostlar, Kur'an-ı Kerim'de iki yerde Allah Celle Celaluhu en önemli ibadet olan namazı da dua ile eşdeğer tutmuş ve bizim istediğimizde bir dilekte bulunacağımız zaman dua ile dilekte bulunmamızı bize yol olarak göstermiştir. Peki duadan anlamamız gereken nedir?
Kişi ilk önce yapacağı işi güzel bir şekilde araştırıp bununla alakalı gayretini ortaya koyması gerekir. Buna büyüklerimiz fiili dua diyorlar. Bütün gayretimizi ortaya koyduktan sonra yaptığımız işin sonucunu Allahu Azimuşşan'dan beklemek için yalvarmak, yakarmaya dua deniliyor. Eğer bir insan şöyle davransa, hiçbir iş yapmadan elini açıp için için Allah'a yakarmış olsa, fiili duayı yapmadığı için işin bir tarafını eksik bırakmış olur. Hani eski adamların tabiriyle hastalanan hayvanı için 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 dua eden kişiye derlermiş ki, duana biraz da katran ilacı eklemelisin diye. Bu birinci nokta. Bir insan da bütün gayretini ortaya koyup faaliyetini yaptıktan sonra işte ben yaptım, işte ben becerdim demesi de yanlış olur. Çünkü bütün işlerin yapılmasına karar, yaratılmasına karar Allah Teala tarafından verilir. O zaman kul acziyetini bilecek, boynunu bükecek, Mevla Teala Hazretlerinden o işin başarıya ulaşması için niyazda bulunacak ve başarıyı isteyecektir. Değerli dostlar, dua diyoruz ya, insan duayı sadece kendisi için yapmamalı. Duayı annemiz için, babamız için, kardeşlerimiz için, bütün Müslümanlar için, hatta Müslüman olmayan insanların da hidayet bulması için yapmalıyız. Biliyor musunuz Peygamber Efendimiz ne buyuruyor? Bir insanın başka bir kişi hakkında yaptığı dua reddedilmez diyor. Yani arkadaşınızın sizin dua yaptığınızdan haberi yok. Elinizi açıyorsunuz, yalvarıyorsunuz. Ya Rabbi, kardeşimin şu derdi var biliyorum, o sıkıntısını ne olursun düzenle, düzelt diye. Veya ailesinde problemi var, ne olursun evine huzur ver diye dua ediyorsunuz ya. İşte o dua reddedilmez. Demek ki dua ederken sadece kendimizi düşünmeyeceğiz. Annemize, babamıza, akrabalarımıza, komşularımıza, iş arkadaşlarımıza, velhasıl bizden dua isteyen, istemeyen bütün kardeşlerimize de dua edeceğiz. Değerli dostlar, toparlamak gerekirse şunları söyleyebiliriz. Dua ibadetin özüdür. Dua kulluğun gereğidir. Dua peygamberlerin bize mirasıdır.
Dua Allahu Azimuşşan'ın önünde acziyet ifadesidir. Dua aynı zamanda insanın psikolojik olarak, ruhsal olarak rahatlamasına sebep olan bir faaliyettir. Dualı günler, dualı geceler, dualı hayatlar geçirmemiz dileğiyle. Esselamu Aleyküm.